Bu halka müstahak. Bu halka müstahak. Bu adamlar yine gidip yine oy verecekler.
Ama şimdi yerel seçimler geliyor. Halk da bilinçlensin.
Gelsinler yine. Yok yok, bu halk bilinçlenmez.
İnsan olarak görmüyorlar arkadaş bizi insan olarak.
Bak bir dakika bir dakika. Halk bilinseydi o depremde binlerce insanı toprağa gömdüler. Seçimde de davul zurnayla kutlama yaptılar. Bu halk başka bir şey demiyor.
Ne diyorsun abi? Sana 7,5 lirayı niye fazla görüyorlar?
<laughs> Ya bizi insan yerine koymuyorlar kardeşim ya. Gözünü seveyim. 7,5 lirayla geçim olur mu ya?
Abi emekli misin sen?
Emekliyim ben tabii ya. O arkadaş da belki emeklidir bilmiyorum da.
Sen de mi emeklisin abi? Peki abim AK Parti gel abim sen de. Aynı soru ikinize de geliyor. Yani bu AK Parti milletvekili Sakarya AK Parti milletvekili 73 bin emekli maaşıyla geçinemediğini söylüyor emekli maaşının. Ama aynı kişi mecliste de 7,5 lira zam teklifine de ret veren kişi. Yani kendi 73 lirayla geçinemezken 7,5 liraya niye ret verdi normal emeklide?
Şimdi abi bir şey söyleyeceğim ama yani belki sizin televizyona ters gelecek.
Sor abi sor.
Her şey açıksın değil mi?
Tabii.
Tamam.
Açık olmasak.
Şimdi ben zamanında çalışmışım. Benim tuzum kuru. Her şeyi yapmışım. Pahalılık malık beni ilgilendirmiyor. Benim için söz konusu vatansa gerisi teferruattır.
Ama vatanla ne ilgisi var abi? Şu an emekli geçinemiyorum diyor. Bunun vatanla ne ilgisi var? Vatan savaşa mı girdi?
Zamanında abilerimiz çalışsaydı.
Abim gel abi. Abi diyor ki vatan bakan
Ben çalışmışım.
Vatan, vatan diyor.
abim gel önün dön. Abim önün dön.
Söyle.
Şimdi şöyle diyor abi diyor ki vatansa teferruat diyor.
Evet söyle. Hani arkadaştan
Şimdi biz savaşta mıyız?
ya savaşta falan değiliz.
Ne yapıyoruz?
Galiba Kurtuluş Savaşı vermişik biz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Fakat sosyal devlet olarak bizim tamam ben de çalıştım. Ben de çalıştım. 27 sene çalıştım. Emekli oldum. 7,5 lira diyeceğim. Tek sensin. Bağlılık ilgilendirmesi gerekiyor. Çocuğunu, torunlarını ilgilendirir. Bak yarın bir gün onlar hesap sorarlar.
Abi de diyor ki çok doğru bir şey diyor. Diyor ki yani ileride çocukların ne yapacak diyor.
Torunların, torunların, torunların
Vallahi bende çocuk yok. Hanımla iki kişiyiz. <laughs>
Ama işte oran ne yapacak şimdi? Sen hep kendi tarafından bakıyorsun.
bize de bakmaları gerekiyor.
Yani ben
Bak şimdi abim sen kendi açından bakıyorsun. Sen diyorsun ki benim çocuğum yok, torunum yok diyorsun. Olan ne yapsın?
Bizim torunlarımız var ya onların.
Ha?
Allah versin.
Ama abi şimdi sen Müslümanlık inanışına göre yanlış yapıyorsun çünkü başkasını düşünemem diyorsun.
Bilmem.
Milletvekilleri kendilerine geldikleri zaman okey ama halka geldiği zaman yok. Bu milletvekillerine zaten ar namus olsa istifa ederler. Zehir zıkkım olsun aldıkları maaş. Benim söyleyeceğim bu kadar.
Peki abim kendini 73 bin lirayla geçinemeyen 7,5 lirayla nasıl geçinir abi?
Onlar işte onlar geçinemezler. 73 bin lira zaman fakir fukara ne yapsın? Mecbur geçinecekler. Ama onların her tarafı her şeysi bedava. Doktoru bedava, yemeği bedava, berberi bedava, çocuklar yurt dışında okuyor.
Yani ben onlara zaten hakkımı helal etmiyorum. O bütün milletvekillerine de.
Abim sen de gel abim. Sakarya AK Parti milletvekili 73 bin lira emekli maaşını biliyorsun beğenmedi, geçinemiyoruz dedi. Ama aynı kişi mecliste de normal emekliye zam onayında da ret verdi.
Biz 7,5 liraya ne yapacağız? Nasıl geçineceğiz? Zaten geçinemiyoruz yani acız aç. Aç deyin her tarafta bağırmamız gerekiyor aslında. Hani vatandaş olarak kendiler 73 lira 77 lira neyse bütün diyeceğim paralar alıp geçi yapıyorlar da geçinemiyorlar da biz mi 7,5 lirayla geçineceğiz ya? Bize bakılması gerekiyor kardeşim. Biz de insanık ya. Allah Allah. Başka sorunuz varsa
Abim emeklinin mesela Recep Tayyip Erdoğan tarafından da ret alıyor. Milletvekilleri tarafından da ret alıyor, kendi milletvekilleri. Niye bu emekliye ikinci sınıf muamele yapılıyor?
biz vallahi ikinci sınıf değil, beşinci sınıf vatandaş olarak görüyorlar bizi. Biz de kendimizi diyeceğim hani nasıl diyeyim? Hani sorgulamamız gerekiyor. Yani bu sistemi sorgulamamız gerekiyor. Sorgulamamız gerekiyor bu sistemi. Ona göre diyeceğim hani oyumuzu vermemiz gerekiyor. İnsan olduğumuzu ortaya koymamız gerekiyor. Neredeyse diyeceğim aklımızı oynatacağız ya. Oynayacağız herhalde. Şıkırdımı oynayacağız çıkıp da dediğin gibi bu 7,5 liraya ne demek ya?
Sakarya AK Parti milletvekili biliyorsunuz 73 bin lira emekli maaşını beğenmedi, geçinemiyoruz dedi. Ama aynı kişi meclise de 7,5 lira emekli maaşı alana da ret verdi.
Onu Allah'a havale ediyoruz.
Peki onu Allah'a havale ederken
Onu da gereğini Cumhurbaşkanı'nın yapması lazım. Eğer vicdanlıysa, adaleti savunuyorsa, partinin ismi Adalet ve Kalkınma Partisi ise o milletvekilinin gereğini yapmalı, disipline sevk etmeli. İnsanlarla dalga geçmemeli. İnsanlar burada ekmek alamaz hale gelmişken 7500 lirayı için ret veriyorsa, 75 bin lira maaşı alıp cebine koymasını biliyorsa onu Allah'a havale etmek lazım. Recep Tayyip Erdoğan'dan da bu beklenir. Onu disipline sevk etmeli. Milletvekilini de düşürmelidir o. O insan. İnsanların aklıyla oyun oynamasın kimse.
peki abi Recep Tayyip Erdoğan bu konuda niye duyarsız kalıyor?
Yani kendi milletvekili olduğu için olamaz mı?
Büyük ihtimalle öyle.
Milletvekili sayısı düştüğü zaman ne yapacak? Bazı hesap kitapları uğruna insanlar burada eziliyor, yok sayılıyor. Yani insanlar burada kiralar olmuş 10 bin liranın üstünde. İnsanlar maaşı belli. Millet aç aç. Gelin beraber çarşamba pazarına gidelim, pazar pazarına gidelim. İnsanlar pazar bittikten sonra sandıklardan insanlar meyve sebze topluyor kardeşim. Kimse kimsenin aklıyla oynamasın. Herkes haddini bilsin.
Peki Recep Tayyip Erdoğan mesela her seçimde bir vaat veriyor. Şimdi yerel seçimler geliyor Mart'ta.
Bak Sayın Cumhurbaşkanımız çok iyi bir hatiptir.
Yine emekliyle
Sayın Cumhurbaşkanımız çok iyi bir siyasetçidir. Onun için Sayın Cumhurbaşkanı'na kimse laf söylemesin. Önemli olan karşısındaki muhalefetin eşekliği.
Muhalefet muhalefet olsaydı 23 senedir Sayın Cumhurbaşkanı iktidar olmazdı kardeşim. Anladın? Bunun suçu, müsebbibi muhalefet partileridir. Bütün muhalefet partilerin liderleridir.
Peki abi Kılıçdaroğlu koltuktan niye gitmiyor o zaman?
Onu bana değil Cumhuriyet Halk Partilere söylemeniz lazım. <laughs>
Yani şimdi mesela kendi bir açıkladı, dedi ki halk isterse ben dedi Kılıçdaroğlu gideceğim dedi. Halktan bir istemesine rağmen
Yo, ben bir şey söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi son yapılan genel seçimlerde çok iyi oy almıştır. Başarı elde etmiştir. Bunu kimse yani yok saymasın. Yani Kılıçdaroğlu Sayın Cumhurbaşkanımızın istediği en iyi muhalefet liderlerinden bir tanesidir Kılıçdaroğlu.
dişine göre diyorsun yani.
Ya, takdir halkımızın, takdir Cumhurbaşkanımızın.
Peki abi bu Recep Tayyip Erdoğan, hani dünya lideri dediğimiz Recep Tayyip Erdoğan her şeye meydan okuyor da bu
Ya siyasetçiler yanınızda. Siyasetçilere sorun.
abiye de soracağım.
Ya ben haddimi
Ekonomiye niye hükmünü geçiremiyor?
siyasetçilere sorun.
Abim Recep Tayyip Erdoğan dünya lideri diyoruz. Her şeye hükmettiğini söylüyoruz ama ekonomiye niye hükmedemiyor?
Ya tek adamın yönetildiği ülkelerde dış yatırımcılar yani güven ortamı isterler. Bununla birlikte ülkenin dinamik şirketleri, birçok firma yatırımlarını, özellikle öz sermayelerini yurt dışına çıkarttılar. Yani bu güvensizliğin neticesi. Yani güvensizliğin olduğu yerde istikrar olmaz. İstikrarın olmadığı yerde de ticaret dönmez. Bugün işte arkadaşımız inşaat işiyle uğraşıyor. Onu konuşuyoruz. Şimdi satış yok. İşte bir daire 3,5-4 milyon olmuş. Bir normal çalışanın bir SSK ya da işte emekli sandığı emeklisinin bu rakamlara, bu fiyatlara, bu daireleri alması mümkün değil. Dairelerin fiyatları almış gitmiş. İşte bütün fiyatlar buna bağlı olarak yani astronomik rakamlara ulaşmış. Ya bunun tabii nedeni sadece şimdi muhalefet gibi de şey yapmamak lazım, değerlendirmemek lazım. Ülkeyi sonuçta 25 yıldır AK Parti yönetiyor. Yani geldiğimiz noktada sadece korkular üzerine inşa edilen bir iktidar, güven ortamını yok eden bir iktidar bu sonuçları önceden görebilmeliydi. Maalesef göremediler.
Başkanım, muhalefetin hiçbir suçu yok.
Var tabii, olmaz mı?
Ya muhalefetin mutlaka bir suçu olmalı ki bu adam 23 senedir başımızda.
Ben hep şunu savunuyorum yani. AK Parti bugün AK Parti ise muhalefet sayesinde AK Parti'dir yani. Muhalefet görevini demek ki yapamadığı için 25 yıldır bu halk, bu toplum bu partiye yetki veriyor. O yüzden hani muhalefetin de kendini dediğiniz gibi bir şekilde çeki düzen verip ya biz bir yerlerde yanlış yapıyoruz ama nerede yanlış yapıyoruz demesi lazım. Bana göre de bu işin merkezi yerel yönetimler. Yerel yönetimlerde doğru belediyecilikle, sosyal belediyecilikle eğer bu işleri yapabilseydi muhalefet partileri, hiçbirini ayırmıyorum, bu farklı olurdu.